Siz bekleyin burada. Tek gelmiş zaten bu. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Zeynel ben. Sen adını demeyeceksin mi?
Gerek var mı?
Var tabii. Kiminle iş tuttuğumuzu bilmek isteriz. Olur ya, bir hata olur, bir yanlış olur. O zaman da kime hesap soracağımızı bilmek isteriz.
Serhat Yıldırım.
Ah, şimdi oldu Serhat Ağa. Fotoğrafları gördük.